Gecenin bir yarısı, ödül avcısı Hub bir motele gelir ve Ceb için hazırlanmış bir aranan ilanına bakar. Donanımını kuşandıktan sonra kapıya vurur ve kefalet ajan olduğunu, bu yüzden Webb'in ellerini havaya kaldırarak dışarı çıkması gerektiğini söyler. Odada televizyon ve ışıklar kapalıdır ama Ceb ona gitmesini söyler. Vazgeçmeyen Hub, havalandırma mazgalını çıkarır ve bir kanca yardımıyla odaya bir eşek arısı yuvası bırakır. Kısa süre sonra Ceb eşek arısından kaçmak için dışarı çıkar ve Hub onu kancayla yakalar. Ancak bunun Ceb olmadığını, sahte bir ihbarla Hub'u otele çeken Billy Earle olduğunu fark eder. Aniden Billy'nin kardeşi Clyde Earle Hub'u sırtından vurur ve yere düşürür. Sonra da Hub'un boğazını keserek onu öldürür. Sabah olduğunda, tamamen ölü olan Hub iki duvar arasındaki bir boşlukta uyanır ve paniğe kapılır. Boğazındaki delik nedeniyle yardım çağıramaz. Duvara yumruk atarak, Billy'nin oda tarafına düşmesine yetecek büyüklükte bir delik açar. Aynaya baktığında boğazının durumunu görüp şok olur, çünkü hayatta olmaması gerektiğini fark eder. Kolunda pençe gibi bir morluk vardır. O sırada dışarıdan bir ses duyar ve silahlarının kaybolduğunu fark eder. Tater odaya girer ve Hub'u görünce çığlık atar. Hub onu yumruklayıp kapıyla çarparak yere düşürür, ardından onun silahını alır. Sigara yaktığında, duman boğazındaki delikten çıkar. Tater, Earle kardeşlerin sigorta dolandırıcılığı için mekanı yakmak üzere kendisini tuttuklarını ve Hub'ın kamyonunu çaldıklarını itiraf eder. Ayrıca Hub'ın dün gece gerçekten ölü olduğunu söyler. Öfkelenen Hub, Tater'i kelepçeler ve arabasının bagajına atar, ardından ona Earle kardeşlerine mesaj götürmesini ister, onlara geliyorum. Arabadan bant alır ve boğazına sarar. Bir süre arabayla gittikten sonra bir trenin geçmesini beklerken yarasını kontrol eder ve yavaş yavaş iyileştiğini fark eder. En sonunda evine varır ve banyoya koşup tekrar boğazına bakar, tamamen iyileşmiştir. Yıkanıp temizlendikten sonra annesi Kitty'yi kontrol eder ve onu Vaiz Ron ile vakit geçirirken bulur. Ron, Kitty'yi kilisesinden men etmiştir. Eğer Hub, pazar ayinleri sırasında artık suçlu yakalamayacağına söz verirse onu tekrar kiliseye alacaktır. Ancak Hub kabaca cevap verir ve Ron gider. Billy'nin neden hapisten çıktığını sorar, Kitty ise Lucky'nin kefalette çıkardığını söyler. Lucky'nin onu öldürmek istediğini anlayan Hub, Lucky'yi aranan biri gibi gösterecek şekilde bazı belgeleri değiştirir. Telesekreteri sürekli, Photogold adında bir firmadan gelen aramalarla doludur, bu yüzden telefonu fişten çeker. Ancak bu defa tüm yedek cep telefonları aynı çağrıyı almaya başlar. Daha sonra yerel bara gider. Lucky'yi görünce sahne arkasına kadar takip eder ve yüzleşmeye çalışır. Ancak o anda oğlu Jade ve eski eşi Marianne gelir, Marianne şu anda Lucky ile çıkmaktadır. Hub onlara Lucky hakkında tutuklama kararı olduğunu söyler ama Marianne inanmaz ve soyunma odasına gider. Hub, Lucky'nin onu öldürtmek istediğini anlatmaya çalışır ama üzerinde hiç yara izi olmaması nedeniyle Marianne buna da inanmaz. O sırada Jade, Goldpot adında biri kulübü sürekli arayıp acil mesajlar bırakıyor diye içeri girer ama Hub bunu önemsemez. Gitmeden önce Marianne, Jade'yi başka bir eyalete seçmelere götürebilmek için bir form imzalamasını ister, Hub ise sadece düşüneceğini söyler. Lucky'yi aramaya çalışır ama Lucky gitmiştir. Kasaba kilisesinde ışıkların titrediğini fark eder. Ron kapıdadır ve gözleri simsiyah parlamaktadır. Hub arabayla kaçarken Ron onu takip eder. Sonunda ormandaki bir kulübeye ulaşır ve Lucky'nin arabasını dışarıda görür. Üçüncü Earle kardeşi Tiny, yakınlarda işemektedir. O, Tater'i kontrol eder ve Lucky'nin Earle kardeşlerini tuttuğunu doğrular. Sonra elinde silahla Tiny'ye yaklaşır. Tiny, Hub'u görünce şok olur ve Hub'un teorisini doğrular, Lucky burada değildir, Tiny arabayı yem olarak getirmiştir, diğer kardeşleri içeridedir.
Timmy'yi kulübeye götürür, onu kapıdan içeri tekmeleyerek atar ve Billy'nin parmaklarını vurur. Sonra kardeşlere Lucky'ye mesaj atmalarını ve Hub'u öldürmek için daha fazla para istemelerini söyler, bu bir tuzaktır. Lucky'yi beklerlerken kulübedeki ışıklar titremeye başlar. Clyde pencereden dışarı bakar ve Ron'un geldiğini görür. Hub ona Ron'dan kurtulmasını söyler. Işıklar daha da kötüleşirken Clyde Ron'a gitmesini söyler ama ardından çığlık atar. Hub kapı aralığından bakar ve Clyde'ın duvara savrulup çivilendiğini görür. Clyde'ın bedeni doğal olmayan şekillerde bükülürken Billy sandalyede havalanır. Aniden Billy kapıya fırlatılır ve kafatası ezilir. Hub tekrar bakar ve karşısında iblise dönüşmüş Ron'u görür. Korkmuş Hub kapıya ateş eder ama mermileri bittiğinde kapı kolu hala sallanıyordur. Hub arka kapıdan kaçar, ormandan geçerek yola ulaşır ve taksiyle kasabaya döner. Hub eve vardığında Kitty'yi Midge ile konuşurken bulur. Midge, Pot o' Gold için oryantasyon görüşmesi yapmaya gelmiştir. Hub önce onu reddeder ama Midge onun dikkatini, öldüğünü ve cehenneme gittiğini söyleyerek çeker. Pot o' Gold onu geri getirmiştir ama bu geçicidir, Midge onun şartlı tahliye memurudur. Artık suçlu değil, iblis avlayacaktır. Bir geri dönüş sahnesinde, geçen gece Ron'un tamamen normal olduğu gösterilir. Saçlarını düzeltmek için kutsal su kullanır. Elektrik gidince sigorta kutusuna bakar ve elektriği tekrar açar. Aynada bir görüntü titreşir, mumlardan kıvılcımlar çıkar. Ron'un yüzü olan bir poster yanmaya başlar, aynada bir iblis yüzü belirir. Ron bir haç alır, İncil'den ayetler okumaya başlar ve kutsal suyu aynalara fırlatır. Aynalar kırılır, ışıklar titremeye devam eder, kutsal su kaynamaya başlar. Yeni kutsal su almak isterken elektrik çarpması sonucu gözleri yanar. Yüzünün yarısı yanar ama birkaç saniye sonra dirilir ve yüzü hızla iyileşir. Günümüzde Hub bunun bir dolandırıcılık olduğunu sanıp Midge'yi reddeder. Midge ses kayıt cihazını çıkarır ve Hub'tan resmi red yanıtı ister ama Hub bunu dile getirmeye cesaret edemez. Kitty, oğlunun neden cehenneme gittiğini merak eder ama Midge bunun Hub'ın anlatacağı bir şey olduğunu söyler. Ardından, iblislerin cehennemden kaçtığını ve Hub'ın onları geri göndermekte görevli olduğunu açıklar. Cehenneme gittiği için artık onları gerçek dünyada görebilmektedir. İblisler, ev sahiplerini öldürüp bedenlerini ele geçirir, bu yüzden Hub insan öldürmeyecektir. Ama görevde başarısız olursa tekrar cehenneme gönderilecektir. Bu sırada Lucky kulübeye gelir ve üç kardeşin cesetlerini bulur. Yakında bir arabada Tater'i bagajda bulur, Tater her şeyin arkasında Hub'ın olduğunu söyler. Hub'ın evine Pot o' Gold'dan ilk iblis hedefinin adı ve koordinatlarını içeren bir faks gelir. Bu koordinatlar kiliseyi göstermektedir, bu yüzden Hub annesine Ron hakkında bilgi vermek zorunda kalır. Kitty de gelmek ister. Birlikte kiliseye giderler. Elektrik yoktur, her yer tahrip olmuştur ve yerde Ron'un yüzünün bir parçası vardır. Ailesini iblislerden korumak isteyen Hub, Marianne'e formu verir ve başka eyalete taşınmalarına onay verir. Daha sonra evde Kitty, Hub'a neden cehenneme gittiğini sorar. Hub hiçbir fikri olmadığını ve bir hata olduğunu söyler. Kitty kendini suçlar ve kötü bir anne olduğunu düşünür, ağlayarak odadan çıkar. Hub onu takip eder ve sarılarak teselli eder. Işıkların titremesini hatırlayan Hub, elektrik şirketinden bir arkadaşını arar ve geri dönüşüm tesisinde dalgalanmalar olduğunu öğrenir. Hub silahlarını alır, Kitty tekrar onunla gelmek ister. Tesisin önünde kalmasını ister ama Kitty eskiden ödül avcılığı yaptığını hatırlatır. Bir plan yaparlar ve içeri girerler. Hub kanlı bir üçgen işareti bulur ve yukarı baktığında baş aşağı asılmış bir ceset görür. Aniden el feneri bozulur ve Hub havaya yükselir.
Gölgeden demona dönüşmüş Ron çıkar, ışıklar titrer ve kamyonun radyosu kendiliğinden açılır. Hub saklanır ama Ron onu takip etmeye çalışırken Kitty'nin ayı tuzağına basar. Sonra Hub ona sakinleştirici iğne sıkar, Kitty de onu çıkarmaya çalışır ama hiçbir etkisi olmaz. Gerçek mermiler de işe yaramaz ve Ron eşyaları fırlatmaya başlar. Ron yaklaşırken, Kitty'nin pompalı tüfeğinden gelen bir atışta savrulur. İblis güç toplamaktadır, bu yüzden Hub bir makineyi üzerine devrilir ve başını ezer. Işıklar normale dönerken Ron'un bedeni alev alır. Alevler yayılmaya başlar, ikili tesisi terk eder. Ancak Tater onları gizlice izlemektedir. Ertesi gün Deirdre, bir arkadaşının kendisini taciz ettiğini anlatan bir video yayınlayarak ağlar. Yayın bittikten sonra her şeyin, şu anda eski sevgilisiyle birlikte olan kıza karşı bir intikam planı olduğu ortaya çıkar. Banyodan gelen bir ses duyar ve duşun açık olduğunu fark eder ama içinde kimse yoktur. Suyu kapatır ama uzaklaştığında duş tekrar açılır. Banyodaki tüm musluklar açılır, kapatmak isterken aynada bir iblis görür. Aniden havalanır ve küvetin içine itilir, orada boğularak ölür. Bu sırada Hub'a, Potogold'dan ilk görevini başarıyla tamamladığına dair mesaj gelir. Boston'dan Lucky'nin polis dosyasını inceler ve gitmeden önce faks makinesini gözetlemesini annesinden ister. Lucky'nin evine vardığında, onu Cade'ye okula bırakmaya hazırlanırken bulur. Hub bu işi kendisinin yapabileceğini teklif eder, Lucky şikayet eder ama Marianne bu fikri beğenir. Hub, Cade'in ehliyeti olmasa da aracı kullanmasına izin verir ve Lucky'nin mafya geçmişini anlatmak için polis dosyasını çıkarır. Cade yola odaklanmakta zorlanır ama Lucky'nin geçmişini zaten bildiğini söyler. Babasının onunla vakit geçirmek istemediğini, sadece Lucky'yi kötülemek için bunu yaptığını düşünür. O sırada Kitty yeni görev için arar ve suya yaklaşmaması gereken bir iblisin olduğunu söyler. Hub, Cade'ye okulu asacaklarını söyler ve koordinatlara doğru yola çıkarlar. Deirdre'nin evine vardıklarında Hub, Cade'in gözcü olarak arabada kalmasını ister. Arka kapıdan suyun ikinci kattan aktığını fark eder. Kapıyı açar ve içeri girer, banyosu altında kalmıştır, duvarlarda kan izleri vardır. Yoldayken Hub, orada yaşayan bir genci avladığını düşünür ve Cade, bunun okuldan tanıdığı popüler kız Deirdre'nin evi olduğunu doğrular. Bu sırada Tater, Lucky'ye geri dönüşüm tesisindeki cesetlerin fotoğraflarını gösterir. Kara büyü ve cadılar hakkında teoriler üretir, bu da Lucky'nin ona bağırmasına neden olur. Hub ve Cade kasabada dolaşırken Hub, su kaynaklarının çıldırdığını fark eder. Haritaya işaretler koyar ve iblisin ilçe havuzuna gittiğini anlar. Kili oraya doğru koşar ve Hub, soyunma odası penceresinden içeri girer. Mekan zaten su basmış haldedir ve diğer odalardan sesler gelmektedir. Hub aramaya devam eder ve havuzun dibinde ölü bir temizlikçiyi bulur. Üzerinde 3 yüzme simidi üçgen şeklinde durmaktadır. Aniden, ele geçirilmiş Deirdre Hub'un ayağını yakalar ve onu havuza düşürür. Sonra onu boğmak için aşağıya bastırmaya başlar. Hub karşılık verir ve bıçağıyla onun yüzünü yaralamayı başarır. Ama Deirdre bastırmaya devam eder ve Hub bilincini kaybetmeye başlar. Ancak yakınındaki ölü temizlikçi ona yaşamak istediğini hatırlatır ve Hub bu sefer Deirdre'yi gözüne saplayarak bıçaklar. İblisi öldürür ve Hub yüzeye çıkabilir. Kısa süre sonra ceset su altında yanmaya başlar. Çıkarken Hub, Şerif Ruby'nin geldiğini görür ve ön büro tezgahının arkasına saklanır. Ruby içeri girmeye çalışırken Cade babasını arar ve ne yapması gerektiğini sorar. Hub, onsuz gitmesini söyler. Ardından Hub, masa telefonunu kullanarak polisi arar ve kasabada sarhoş bir gencin dolaştığını, kendi kamyonunun tarifini vererek bildirir.
Ve bu ihbarı alır ve Jade'in peşine düşer. Böylece Hub, güvenlik sisteminin sabit diskini alabilir ve orada olduğuna dair kanıtları yok eder. Bu sırada Lucky, Kitty'nin evine gelir ve o da onu av tüfeğiyle karşılar. Lucky sadece ailesini korumaya çalıştığını söyler ve bir dosya bırakıp gider. Kitty dosyayı açtığında, geri dönüşüm tesisinde olanların fotoğraflarını bulur. Daha sonra Marianne, Jade'yi polis nezaretinden kurtarır. Hub geldiğinde Marianne ona bağırır ve büyük bir tartışma başlar. Ortaya çıkar ki Jade, annesinin desteğiyle bir müzik kariyerine başlayacaktır ve Hub buna kızgındır çünkü 18 yaşına kadar başlamaması gerekiyordu. Marianne ve Jade onun kıskanç olduğunu düşünür çünkü kendi kariyeri başarısız olmuştur ve Hub hakkında kötü düşünerek ayrılırlar. Hub eve geldiğinde bir ay önce olanları düşünür. Evine yakın ormanda bir çukur kazmış ve Cheryl adında bir kadının cesedini gömmüştür. Bir süre sonra yardımcı Şerif Briggs, bir yemek kamyonu sahibinden para alır, şikayet ederse onu kamyonu çalmakla tehdit eder. Briggs arabasına bindiğinde dikiz aynasında bir iblis görür ama döndüğünde hiçbir şey yoktur. Aniden bir şey onu yakalar ve ağzından içeri toprak buharı girer. Elleri şiddetle hareket eder ve kendine zarar verir. Sonra ele geçirilmiş halde uyanır. Evde Hub, kendisiyle Marianne'nin barda söyledikleri eski bir kaseti izler. Pencereden dışarı baktığında Cheryl'ın ona baktığını hayal eder. Kitty, silahının seri numarasını kazıyarak bir silah hazırlar, ayrıca kasasında bazı yasadışı kristaller olduğunu da ortaya çıkarır. O anda Hub'a bir faks gelir ve toprak iblisine dair bilgi verir. Kitty'ye gelip gelmek istemediğini sorduğunda onun çoktan gittiğini fark eder. Koordinatları takip eden Hub, terk edilmiş bir polis arabası bulur. Yemek kamyonu sahibine sorduğunda bu arabanın bir saat önce yürüyerek uzaklaşan Briggs'e ait olduğunu öğrenir. Bu sırada Jade sahneye çıkma konusunda tereddüt etmektedir. Marianne bunu Hub'a bağlar ve Lucky, onun iyi biri olmadığını söylemeye çalışır. Ama Marianne erkeklerin birbirine hakaret etmesinden hoşlanmaz. Lucky ona fotoğrafları göstermek ister ama çalışan biri gelip Lucky'nin arabasının yandığını söyler. Barda herkes dışarı koşar. Yangını Kitty çıkarmıştır. Herkes meşgulken, o Lucky'nin ofisine gizlice girer ve silahı ile kristal çantasını saklar. O sırada Hub'tan bir çağrı alır. Briggs'in arabasındaki kandan bahseder. Polis merkezini aramış ve Briggs'in telsizini takip etmişlerdir, bu yüzden peşinden gidecektir. Ki telefonu kapattıktan sonra Marianne ile karşılaşır. Marianne, arabanın içine duman doldurarak yangın izlenimi vermenin aile numarası olduğunu bilir. Kitty, detaylar için Hub'la konuşmasını ister ve Marianne kabul eder. Kitty arka kapıdan çıkar. Marianne, Hub'ın telefonunu izler ve onu bir hırdavatçıya kadar takip eder. Ona bağırmaya başlar ve Kitty'nin numarasını anlatır. Ama garip bir sesle kesintiye uğrarlar. Hub onu göndermek ister ama Marianne çıkarken bir toprak izi fark eder ve onu takip ettiğinde büyük bir tepeciye ulaşır. Arkasına baktığında bir ceset görüp dehşete kapılır. Hub hemen onun çığlık atmasını engeller ve güvenlik kamerasını fark eder. Marianne'yi dışarı çıkarmaya çalışır ama başka bir koridorda Briggs'in yere toprak döktüğünü görürler. Üniformayı görünce Marianne yardım ister ve bulundukları yeri söyler. Briggs döner ve iblis gibi görünür ama Marianne sadece normal bir yüz görür. Hub ateş açar, Marianne uzaklaşır. Briggs duvarlarda yürümeye başlar. Polis Hub'a saldırır ve yerde dövüşürler. Marianne bir kazma alır ve Briggs'in sırtına saplar. İblis döndüğünde Hub onu kafasından vurur. Ceset kendi kendine yanmaya başlarken ikili dükkandan çıkar. Ve döndüklerinde Marianne üzerindeki kanı yıkar.
Briggs'in topraktan bir üçgen yaptığını fark eder. Şimdiye kadar tüm üçgenlerin ortasında kurbanlar olmuştur, bu yüzden Midge'yi arayıp bilgi verir. Midge gizlice numarasını almış olduğunu fark eder ve bir daha aramamasını, oranın ailesinin evi olduğunu söyler. Sonrasında Hub her şeyi Marianne'ye açıklar ama Marianne onun neden cehenneme gittiğini anlamaz. Ayrıca Lucky'nin onu gerçekten öldürdüğünü fark eder ve bu sözünü tutmadığı anlamına geldiği için güler. Hub ondan Jade ile birlikte eyaleti terk etmesini ister ve her şey bitince hatalarını telafi etmek istediğini söyler. Marianne ona sarılarak şaşırtır ama Kitty'den gelen çağrıyla bölünürler. Kili bara gider ve Kitty'nin yerleştirdiği deliller sayesinde Lucky'nin tutuklandığını görür. Marianne onunla konuşur ama Lucky hala Erlestar'ı kiralayan kişi olmadığını iddia eder. Kitty'nin söylediklerini kullanan Marianne, Lucky Hub'ın ailesini fotoğraflarla tehdit ederse polislerin onun da suça karıştığını düşüneceğini söyler çünkü Kitty'nin yerleştirdiği av tüfeği, Ron'u öldüren silahtır. Sonrasında Marianne ve Hub, Jade Lucky'yi kefaletle çıkarmayacaklarını söylemek zorunda kalır. Hub oğlunun kariyerini desteklendiğini belirtir ve sarılırlar. Ailesine veda ettikten sonra Hub, Ruby'den Griggs'in bir dükkan yangınında öldüğünü öğrenen Kitty ile buluşur. Ruby, Hub'ın neden Griggs'i aradığını bilmek ister ve o da sadece terk edilmiş arabasını bulduğunu söyler. Ruby gittikten sonra Kitty, dükkanın güvenlik kameraları hakkında endişelenir ama Hub yangının onları yok ettiğinden emindir. Yerel gölde, nişanlarını kutlamak isteyen bir çift vardır. O sırada bir adam canavar kamyonla balık tutmaya gelir. Erkek ona bir saat yalnız kalmak istediklerini söyler ama adam gitmeyi reddeder ve ona yumruk atar. Kavga ederlerken, bir arabanın içindeki iki iblis kamyonun lastiklerini şişirerek patlatır. Kadın yere düşer ve kalktığında kamyonun erkeklerin üstüne düştüğünü görür. Cesetleri kontrol etmek için koşar ve ikiye ayrılmış bedenlerin gözlerini açtığını görür. Barda Lucky hapisten döner ve 9 aylık ayıklık rozetini fırlatıp içmeye başlar. Herkese Hub'ın onu tuzağa düşürmeye çalıştığını ama başaramadığını söyler, sonra barmenin kamyonunu satın almaya çalışır. Bu sırada Hub, annesinin iblisler hakkındaki kitabını bulur ve bir ayin diyagramı fark eder. Onu koparır ve araştırma panosuna ekler. Üçgenlerin bulunduğu konumlarla birleştirildiğinde, iblislerin bir pentagram oluşturmaya çalıştığını kanıtlar. Şimdiye kadar ruh, toprak ve su kullanılmıştır, geriye sadece ateş ve hava kalmıştır. Bir geri dönüş sahnesinde, 9 yıl önce Midge'in çok başarılı bir pasta şefi olduğu görülür. Ev partisinde oğlu Benji'nin nefes almadığını fark eder. Hastaneye gittiklerinde Benji'nin hızla yayılan kansere yakalandığını öğrenir ama sigorta şirketi tedaviyi karşılamaz. Çaresizlikle birçok eşyasını satar ve evde sadece temel ihtiyaçlar kalır. Yine de yeterli olmaz ve böbreğini satmayı düşünür. Bilgi ararken tam tıbbi faydalar sunduğunu iddia eden Potogold reklamını bulur. Üzerine tıklayınca ekran bozulur ve cüce logosu hareket etmeye başlar. Ardından kendiliğinden bilgilerle dolan bir başvuru formu belirir. Sözleşmede Benji'nin iyileştirileceği yazmaktadır. Cüce sürekli, ruhunu satmak, cümlesini tekrar ederken Midge başvuruyu gönderir. Ertesi gün Cosmo adında biri Midge'yi ziyaret eder ve ona bir faks makinesi getirir. Eğer insanlar Benji'nin nasıl iyileştiğini sorarsa, Potogold'dan bahsetmemesini söyler. Yeni işi şirkete yeni ruhlar kazandırmaktır ve bir kota vardır. Kazandırılan ruhların 1/3'ü Cosmo'ya yazılacaktır. Bu bir saadet zinciridir. Midge kararsızdır ama Cosmo Benji'nin ölümünü hatırlatınca sözleşmeyi imzalar.
Baş parmak izi de gerekir ve mürekkep kutusu parmağını delerek kan kullanmasına neden olur. Sonrasında aynalarda cehennem imgeleri ve Cosmo'nun yaşlı adam olan gerçek şeklini görmeye başlar. Kolunda pençe benzeri bir morluk çıkar ve Cosmo da aynısından gösterir. Günümüzde Midge, sağlıklı Benji ile mutlu bir şekilde kek yapmaktadır. Kapı zili uygulaması Hub'ın kapıda olduğunu gösterince silahını alır. Hub araştırma yaptığını ve onun hikayesini bildiğini söyler. Midge, Pot O'Gold'dan ayrılmaya çalıştığında Benji'nin kanserinin geri geldiğini anlatır. Hub ona sempati duyar ama yine de teorisini göstermek ister. Midge oğlunun güvenliğinden başka bir şeyle ilgilenmez ve gitmezse vurmakla tehdit eder. Hub dosyayı bırakır ve gider. Yolculuk sırasında Kitty'yi arar ve hava iblisinin serbest olduğunu öğrenir. Ayrıca Marianne'nin telefonunu takip ettiğini fark eder ve bunun onu özlediğini düşündürmesini sever. Kısa süre sonra göle gelir, terk edilmiş araçları ve cesetlerin olduğu yerdeki kanı bulur. Etrafta kimse olmadığı için doğuya, yani Pentagram'ın hava köşesine doğru gider. Akşam olduğunda bir köprüyü izlerken ele geçirilmiş iki adamın kadını taşıdığını görür. Ateş eder ve adamlardan birini vurur ama diğeri kadını kalkan olarak kullanır. Diğer adam köprüye tırmanırken Hub ateş etmeye devam eder. Aniden arkasında bir kamyon belirir ve arabasına çarpar. Araba takla atar. Hub uyandığında silahına ulaşmaya çalışır ama Lucky onun eline basar ve başına tekme atar. Ertesi gün Kitty oğlunun arabasını bulur ama etrafta kimse yoktur. Polis telsizini dinlerken bir cinayetten bahsedildiğini duyar ve hemen olay yerine gider, fakat bu sadece göldeki ölü kadındır. Ve Kitty'nin bu kadar erken saatte kasabanın bu kadar dışında olmasını ve yelek giymiş olmasını garip bulur. Hub uyandığında kendini iç çamaşırlarıyla kendi evindeki hücrede bir sıraya kelepçelenmiş halde bulur. Telefonu çalmaya başlar ve telesekreter Midge'den gelen bir mesajı açar. Midge dosyaya baktığını ve Hub'ın haklı olduğunu kabul ettiğini söyler. Lucky de oradadır ve Hub'ın nasıl olup da Marianne gibi birini elde ettiğini anlamayıp onu küçük düşünerek bağırıp çağırır. Hub'ın eline basar ve parmaklarına çekiçle vurur, ardından kameraya döner. Meğerse bu görüntüleri Marianne için kaydediyordur. Hub'u öldürmeleri için Erles kardeşleri tuttuğunu ama aslında Hub'un önce onu öldürmeye çalıştığını iddia eder. Hub bunun yalan olduğunu söyler, fakat Lucky Cheryl'a ne olduğunu anlatmasını ister. Hub bunu reddedince Lucky çekiçle parmaklarını kırmaya devam eder. Bir ay önceye dair bir geri dönüş sahnesinde Hub, Lucky'yi barda ziyaret eder ve ona Marianne'den ayrılmasını söyler çünkü kimse suç hayatını gerçekten geride bırakamaz. Lucky artık temiz olduğunu savunsa da Hub sinirlenip onu eski çetesiyle ilgili iftirayla öldürmekle tehdit eder. Ardından Lucky'ye yumruk atar, Tiny onu dışarı atmak zorunda kalır ve Lucky onun çizgiyi aştığını söyler. Dışarıda Tiny, Hub'a birkaç kez tekme atar ve kaçmasını söyler. O gece Hub arabasında Tiny'yi beklerken çok fazla içki içer. Silahını alarak bara girer ve Lucky'nin şapkasını gölge şeklinde görünce hemen ateş eder. Ancak yakından baktığında vurduğu kişinin Cheryl olduğunu fark eder. Kanamayı durdurmaya çalışsa da Cheryl onun ellerinin arasında ölür. Lucky üst kattaki ofistedir ve Hub'ın hızla uzaklaşan arabasını görür. Diğer odaya geçip yerde taze silinmiş kan izleri, şapka ve streç filmler bulur. Günümüzde Lucky, Hub'ın itirafta bulunmasını ister ama Hub ona orta parmak gösterir, Lucky ise buna yeniden çekiçle cevap verir.
Bu sırada Marianne ve Jade birlikte ilk şarkılarını kaydederler. O sırada Ruby, Marianne'yi arar ve hırdavatçıda olup olmadığını sorar. Marianne yeni bir sigorta almak için oraya yalnız gittiğini söyler. Ruby telefonu kapatır ama yangından önce Marianne ile Hub'ın mağazada birlikte olduğuna dair güvenlik kamerası görüntüsü vardır. Hub evde bir ses duyar ve Kitty olduğunu zanneder, bu yüzden Lucky dışarı çıkar ve onu oyalamak ister. Fakat kapıda ele geçirilmiş balıkçıyı ve tavanda başka bir adamı bulur, ardından saldırıya uğrar. Hub kırık elini kullanarak kelepçelerden kurtulur ve çekici kullanarak diğer kelepçeyi de kırar. Şeytanlar Lucky'yi döverken Hub silahını alır ve ateş eder ama mermiler işe yaramaz. Lucky arabaya saklanmaya çalışır ama balıkçı onu sürükleyerek dışarı çıkarır ve bir dolaba fırlatır. Hub silahını alıp tavandaki iblise ateş eder ve onu öldürür. Ceset alev alır. Balıkçı Hub'a saldırmaya çalışır, Hub gövdesine ateş eder ama bu son mermisidir. Lucky kamyonetiyle kaçar, Hub ise bir motorlu testere alarak balıkçının kafasına saplar ve onu öldürür. Evin yanmasını engellemek için yangın söndürücü kullanır. Akşam Kitty eve döner ve Hub'un eline bakar, böylece hastaneye gitmeleri gerekmez. Hub ona Cheryl hakkında her şeyi anlatmak üzeredir ki Marianne ve Jade gelir. Marianne, Ruby'nin bir şeyler bildiğini düşündüğü için Jade her şeyi anlatmıştır ve bir plana ihtiyaçları vardır. Hub cesetleri göstererek Jade'yi korkutmak ister ama Jade hala aileye yardım etmek ister. Kitty ekstra ellere ihtiyaçları olduğunu kabul eder. Aile bu karmaşayı birlikte temizlemeye karar verir. Ertesi gün bir çocuk oyun parkında oynarken görünmez bir güç çimlerin üzerinde bir kül izi oluşturur ve çocuk kaybolur. Bu sırada Marianne hala Hub'a temizlikte yardım etmektedir. Kitty ve Jade cesetleri krematoryuma götürmüştür. Hub çalışanların polisi aramayacağını çünkü Kitty'nin krematoryumun yasa dışı işleri hakkında bilgiye sahip olduğunu bilir. Aniden bir zil sesi duyarlar ve Lucky'nin telefonunu geride bıraktığını keşfederler. Marianne şifreyi bilir ve telefonu açar ama Hub onun işkence görüntülerini izlemesini istemez. Marianne odayı terk edince Hub çekiciyle telefonu parçalar. Kitty ve Jade eve döndüğünde fakstan gelen yeni iblis bilgileri gelir. Bu iblis ateşi kontrol edebilmektedir, tıpkı Hub'ın tahmin ettiği gibi. Haritada yaptığı grafiğe göre son kurban yeni konut alanında olacak. Aile Hub son iblisi öldürdüğünde ne olacağını merak eder, Kitty onları dua etmeye çağırır. Tam o anda Midge gelir ve araştırma sonuçlarını gösterir. Eğer iblisler ritüeli tamamlarsa Tanrı'ya karşı isyan eden eski meleklerden biri olan Şaklet Seven'den biri çağrılacaktır. Aile bir tahliye planı oluşturur. Bir kilisede Lucky, Tanrı'yla konuşmaya çalışır ve Tater kara büyüyle ilgili haklı olduğunu söyler. Lucky, Tanrı'nın ona kötü huyunu Hub'la kutsal bir savaşçı gibi savaşabilmesi için verdiğini düşünür ve bir işaret ister. Tater'in telefonu çalar ve polislerin Erles kardeşler hakkında konuşması için onu sıkıştırdığını anlatır ama Tater ispiyoncu olmadığını söyler. Lucky bunu bir işaret olarak görür. Midge ve Hub'un ailesi itfaiyeci kılığına girip konut alanında insanların tahliye edilmesi gerektiğini söyler. Midge aynasını kullanarak insanların gerçekten insan mı yoksa ele geçirilmiş mi olduklarını kontrol eder. Komşulardan biri bebek koleksiyonunu bırakmak istemeyip ateş açar, bu yüzden grup kaçmak zorunda kalır.
Bu tuhaf adamı kurtarmak istemezler ama ritüel için iblisin onu kullanmaması için mecburdurlar. Hub gizlice eve girer ve adamın oyuncaklarını kontrol etmesini bekler, ardından onu şok tabancasıyla bayıltıp dışarı sürükler. Ardından Midge evi temizlemek için girer ve oyun parkındaki çocuğu bulur. Çocuk sadece ona bakar, Midge aynayı kullanır ve onun iblis olduğunu görür. Silahını çeker ama bir çocuğu vuramaz. Aniden yerde alev çizgileri oluşur ve ev bir çukura çöker. Bu Midge'in ölümü demektir ve ritüel tamamlanmıştır. O gece Hub ailesine teşekkür eder ve birlikte sarılırlar. Sonun yaklaşmasını beklerken birlikte müzik yaparlar. Sonra Marianne, Hub'u öper ve birlikte olurlar. Karakolda Lucky, Ruby'ye Marianne'ye dokunmaması için söz verdirir ve karşılığında geri dönüşüm tesisine ait fotoğrafları verir. Kısa süre sonra Hub yeni bir iblis olan Lilith'i avlaması gerektiğine dair bir faks alır. Koordinatlar onun arka bahçesini gösterdiği için Cheryl'ın mezarına koşar ama mezar boştur. Bir geri dönüş sahnesi, Cheryl'ın mezarından gece vakti yükseldiğini gösterir. Çok hızlı hareket ederek camdan içeri bakar ve Hub'u Marianne ile birlikte görür. O sırada bir kamyonun sesini duyar, kanatlarını açarak uçar ve aracın üzerine konar. Günümüzde Hub ormanda uyanır. Marianne onu aramaya gelince, Cheryl hakkındaki gerçeği anlatmak zorunda kalır. Aile toplanıp Hub'a bağırır ama Hub tartışmayı sonra yapmalarını, önceliğin iblis olması gerektiğini hatırlatır. Marianne iblisin tek sebebi olduğunu ve polisi aramamasının bundan kaynaklandığını söyler ve Cade'le birlikte gider. Hub odun keserken ormanın rüzgarla sallandığını fark eder ve birinin ona geldiğini düşünür. O sırada Cosmo gelir ve yanında Midge vardır. Midge gayet sağlıklıdır. Bu işi bitirmesi için geri gönderildiğini, bu görevin ikisi için de son olacağını ve ailelerini kurtarmak için tek şansları olduğunu söyler. Kıyamet yaklaşmaktadır. Midge ona eskiden melek olan Lilith'i anlatır. Tanrı'nın gözdesi olduğu için diğer melekler onu kıskanmış ve isyana katılması için kandırmışlardır. Lilith'in muhteşem bir sesi vardır ve müziğe çok düşkündür, ayrıca zihin kontrolü yeteneği de mevcuttur. Şeytan, Lilith'e tutsak olduğu günden beri aşıktır ve bir önceki kaçışında karşılaştığı tüm erkeklerden intikam almıştır. Sonunda ilahi okuyan keşişlerin olduğu bir manastırın dışında yakalanmıştır. Midge'in bununla ilgili bir diyagramı vardır. Bu sırada Cheryl bir lokantaya girer ve müziğin sesini açar. Halk onu kayıp ilanlarından tanır ve polisi arar. Bir adam ona dokununca Cheryl lokaldaki tüm erkeklerin zihnini kontrol eder ve intihar etmelerine neden olur. Kadınlara ise kendisine boyun eğmelerini emreder. Aynı anda Lucky ve polisler Kitty'nin evini kuşatır. Kitty teslim olur ama polisler evde Hub'u bulamaz. Kan izine rastlanmaz, bu yüzden Lucky'nin hikayesine şüpheyle yaklaşırlar. Lucky, Hub'un iblis tahtasını kanıt olarak gösterir. Kısa süre sonra Marianne de tutuklanır. Lucky, bunu Jade'yi korumak için yaptığını söyler ama Jade ailesine karşı tanıklık etmeyeceğini belirtir. Bu da Lucky'nin hikayesini inandırıcı olmaktan çıkarır. Kitty ve Marianne, Ruby'ye Hub'un dünyayı kurtardığını anlatmaya çalışırlar ama kimse onları ciddiye almaz. Bill, Jade'yi de tutuklamakla tehdit edince Marianne Hub'u arayıp buluşmak istediğini belirten bir mesaj bırakır. Kasabadan uzakta, Hub bir ses sistemi kurar çünkü müzikle Lilith'i çekebileceğini düşünür.
Manastırın resminde bir pentagram gördüğü için aynı sembolü kullanarak onu geri gönderebileceğini varsayar. Çubuklarla rünler yaparlar ve kahve kutularının içine koyarak pentagramın noktalarını oluştururlar. Her şeyi tellerle birleştirip yaprak ve toprakla örterler. Hub, Lilith'in zihin kontrolünden korkar ama Midge cehenneme gitmiş olanlar da bunun işe yaramayacağını açıklar. Hub müzik çalmaya başladığında Cheryl lokantayı terk eder. Kadınlar normale döner ve erkeklerin cesetlerini görünce çığlık atarlar. Cheryl ormana uçar ve pentagramın dışına iner. Hub saklandığı yerden silahıyla çıkar ama Cheryl hemen arkasına geçip onu oradan oraya fırlatır. Hub'u pentagramın üzerine kaldırınca Midge tuzağı aktive eder. Enerji duvarları oluşur, Cheryl paniğe kapılır, Hub'u arabaya atar ve kaçmaya çalışır ama tuzak onu engeller. Cheryl arabaya çarpar ve masum bir kadın gibi davranarak Hub'tan kendisini bir kez daha öldürmemesini ister. Hub onun Cheryl olmadığını anlar ve Lilith'in sesi ona Cheryl'i serbest bırakacağını, Hub'u cehenneme göndermeyeceğini söyler. Konuşurken Hub'un tüm yaralarını iyileştirir. Hub silahını almaya çalışır ama Lilith ailesinden bahsedince teklifi kabul eder. Lilith bir kargaya dönüşür ve Hub'un tüm morlukları kaybolur. Hub mührü kırar ve karga uçar. Midge ona hakaret eder ama Hub her şeyi düzelteceğine söz verir. Cheryl normale döner ve ne olduğunu anlayamaz. O gece Hub onu bara götürür, arkadaşlarıyla tekrar buluşsun diye. Hub ailesine artık özgür olduğunu anlatmak isterken Ruby onu tutuklar. Mahvolmuş Marianne kulise gider ve gizlice ağlar, o sırada askısına konmuş kargayı fark eder. Lucky onu kontrol etmeye geldiğinde odayı darmadağın bulur ve Marianne'yi aynanın önünde şarkı söylerken görür. Ona yaklaşmaya çalışır ama Marianne ele geçirilmiştir ve onu uzaklaştırır. Gücüyle Lucky'nin intihar etmesini sağlar. Ana salonda Hub, karganın uçuşunu izler. O sırada Marianne sahneye çıkar ve şarkı söyleyerek kalabalığı kontrol etmeye başlar. Tüm kadınlar kollarını bağlar, erkeklerse intihar etmeye hazırlanır, sadece Hub hariç. Lilith kendini Hub'a gösterir ve Marianne'yi korumak istiyorsa artık ona hizmet etmekten başka seçeneği olmadığını söyler.